Kai'Sa yok değil mi şu an?
Kai'Sa yok.
Fearless.
Sen bence mid almayacaksın mı?
Ha.
Mid alacağız kesin.
Şey düşündüm. Yok, Kai'Sa varsa çok iyi komp olur ya.
Ha, Kai'Sa yok ya.
Kai'Sa, Galio, Jarvan.
Ha, Galio alacaksın.
Hı hı.
Tamam.
Ya istersek A D carry alabiliriz, istersek Jarvan alabiliriz.
Yani A D carry almayalım ya. Çok
Yok, pra- pra-
Tamam, Galio Jarvan alalım o
Corki
istiyorsan sadece.
zaman.
yani yok ya.
Bu arada Galio support'u da alabilirim böyle çok iyi angle'ın çıkarsa başka bir şey.
Galio al o zaman. Ya benim için Galio alacağım zaten de böyle prio pick'iniz varsa alabilirsiniz sadece ondan.
Normal. Tamam. Okey.
Sion da iyi burada. Ryze mid'leri var. D P S'leri olmayacak çok. Bayağı etli top side oluyor bizim. Sonra botu birlikte alırız late'de. Yani dört beş.
Xayah mı? İlginç.
Rakan.
Okey.
Ne alıyoruz buradan? A D carry mi support mu? Sanırım support daha iyi.
Ya support Nautilus olabilirsin.
Hmm, turist kötü gözükmüyor mu ya? Ambessa banladım.
Tamam, bir tane de Jung. Bir de Trundle mı banlasak? Rami ne diyorsun?
Evet, Trundle ban lazım. Galio, Jarvan, Sion oynuyoruz.
Trundle iyi.
Aynen.
Trundle ban'ı güzel.
I like it, I like it. I like that.
Bir tık çok mu A D olduk ama ya? Malphite angle vereceğiz.
Kindred
Bence A D
Oha.
oynamıyorsun değil mi?
değiliz ya.
Neye Malphite?
Niye? Full A D'yiz lan.
Adam niye Malphite alsın?
Nasıl full A D'yiz ya?
Ne bileyim. Full A D tek A P Galio olacak.
Ben
Sion A P vuruyor, Galio vuruyor abi.
Aa, Sion ne A P vuruyor?
<laughs>
Sion bu arada bayağı A P vuruyor W'sundan.
Kanka saçmalama ya.
Ya Sunfire alırsa M R Sunfire bayağı vuruyor.
<laughs> Yok yok, Malphite almazlar da.
Ya bura normalde Ziggs
Sabır
Biz bota ne
oldu
eder
alacağız?
mesela.
<laughs>
Of.
Yani
Of.
Trundle mı banlıyor?
Sarar. Of sarar ha.
alırım ki. Bak
Anla abi, bir şey diyeyim mi?
Bu
Bura var ya,
alırım off off.
arada sarar.
Senna, Senna Swain anla abi.
Trundle, Trundle banlıyoruz.
<laughs>
Bura Senna Swain. <laughs> Komp ama.
<laughs>
<laughs>
Anlat Trundle'ı, anla anla.
Adamlar inşallah Kindred falan almaz ya. İyi bayağı.
Yok ya, almaz.
Kindred alırlarsa ben
Aa, burası Smolder lan normalde.
Sikeceğim ability'lerini
Evet ya.
Lucian Nami.
çarların amına koyayım ya. Allah Allah.
Lucian Braum.
Ben uyarım abi sana. Ne almak
Kanka sen de bir şeyler söyle ama.
Yani Alistar, Braum, Karma.
free hit vuracağım bu maç, öyle düşün.
Karma banla.
Kate Lux oynuyor musun?
Lux alacağım ama Vel'Koz alırım.
Oo. Direkt direkt
Aa.
Oh my god.
Lucian Braum galiba. <laughs> Vel'Koz hiç güven vermedi niyeyse ya.
Yo ben oynuyorum ya bayağı da.
Valla ben de ben de düşündüm Galio şey, Vel'Koz'u.
Acaba sen midde Galio oynayıp Bolulu mu oynasa support?
<laughs>
Bence okey ya.
Caitlyn değil mi?
Caitlyn iyi.
Bakalım picklerine bakalım, ona göre Vel'Koz angle olabilir aslında.
Ya bilmiyorum. Ya bura en iyi Ziggs'ti bu arada normalde de.
Morgana nasıl? Morgana nasıl? Kötü mü support?
Almam yani.
Morgana bakalım picklerine göre bak.
Abi R T X üç sıfır götten yedi, haberin olsun. Hayırlı olsun.
Lux da iyi ya aslında burada.
Yoksa bro.
Aha. Mundo geldi. Aa, Mundo varmış lan. Şimdi biz öldürmeyiz adamları.
Bu kötü ya.
Aa, bitti.
Bence şey iyi değil ya bu. O kadar.
Kim kesecek mesela onu şimdi?
Holy oynamamız lazım. Holy oy sen.
Ay yok. <laughs> Yani kes. Bilmiyorum ya. Ah, oh, okey, iyi oldu.
Aha, aha, okey.
Ah, iyi.
Bence mesela bunu kesmek daha zor. Bence.
Abart kanka.
O kadar değil de.
Ben bu çarın çok O P olduğunu düşünüyorum.
Evelynn'i kesmek daha zor. Bura Vel'Koz bu arada.
Vel'Koz Angus.
Ya her şeyi görüyoruz abi, alın.
Bravo, ciddi Vel'Koz.
Alın bir şey.
Al al. al. Ya normalde Lux ama Vel'Koz oynadığın için Vel'Koz.
Evet evet. Okey.
Burada mesela Corki Nautilus oynasak nasıldı?
Bence iyi ya.
Kötü bence.
Kötü müydü?
Kötü. Ya engage atmak bence istemeyelim mesela.
This is your final chance. Tell me what you were planning. I will not tolerate lawlessness.
Dodge'lamak için.
Pantheon nereden başladı bilmiyorum.
Dikkat et.
This can only end with you behind bars.
Onlar beni biliyor büyük ihtimalle.
Bakıyorum.
Aldım bunu. Yürüyeceğim.
Ananı sikeyim.
The law bends for no one.
Çok iyi.
Boom, headshot.
Q var mı?
Okey.
Oy, güzel poke diyorum. Biz botta iyi şey yapıyoruz ha.
Evet evet.
Okey.
Bayağı darlarız.
İkinci E'yi açacağım, W açmayacağım.
Tamam. W daha iyi değil mi?
Let's crack this case wide open.
Adam nereden başladı bilmiyorum bu arada. Infomuz yok. Pantheon'un nereye pathlediğine dair. Ve onlar beni büyük ihtimalle biliyorlar bota pathlediğimi.
Mid bayağı low bu arada.
Okey.
Gankable iki taraftan.
Okey. Bottan belki bakabilirim.
Crime is common, logic is rare.
Sonraki wave gankable olacak. Bu wave'de biraz önde şu an.
Okey.
As expected.
Heal bastılar. Pantheon bot.
Pantheon botta.
Ben öldüm büyük ihtimal.
Ben öldüm ya. Al beni.
I cannot let them down.
Bu zor iş. Ya botu darlamaya devam edeceğiz biz muhtemelen bu arada.
Edebilirsiniz, edebilirsiniz. Pantheon şu an bota gelemez.
Never a
Top side'de takılacak birazcık.
Aynen. Ex yani bu çok gank ifade etmedi bir şey. Agresif oynamak istiyorum.
Vuruyorum ben de.
Bu arada bak, adam top scuttle almıyor. Top jungle'ını alıp B şeyden direkt bota gelecek yine. Cheese.
Ra- Rakan sana bakarsa abi Xayah'a bakacağım ben.
Tamam.
No stone left unturned.
Ben şunu oynamak istiyorum Bolulu.
Pushlayalım kanka.
Okey. Skill atmayacağım ben manamı.
Tamam.
Okey, olur.
Büyük ihtimal beni buraya ward attı Ryze.
Bakayım ya buna.
Ha aynen, bura wardlu büyük ihtimalle.
Tamam tamam, alabilirsin yine. Sıkıntı yok.
Ben yine şuraya bir ward atacağım.
E, aynen Vel'Koz'u bekleyeceğim.
Daha güçlüyüz, daha güçlüyüz.
Yo, Pantheon burada.
I would prefer this to desk duty.
Bakıyorum
Temi var
Buraya oynayabilir
mid'e.
kanka.
miyiz be? Geliyorum bir de.
Rakan Pantheon
Yürüyorum, Rakan'la.
Yo yo, chunkladım.
no flash.
Fight devam. Chunkladım, fight devam.
Tamam, şuraya bakabilirim.
E'm üç saniye.
Çok iyi.
Tamam. Adamın golemlerini alacağım.
Sana W bakacak.
Onu da yapabilirsin. Mid prio'muz var.
Diyeceğim de adam belki benim Raptor'lara gidebilir.
Ben defender'ım onu da.
Adam benim Raptor'lara giderse bak buraya bakıyor Rakan.
Çaprazda oynuyorum ben. Buradayım, buradayım, buradayım.
Rakan'ın flash'ı yok. Xayah da geliyor. Ben gelemem.
Ben okeyim. Cooldown'ları yok bu arada. Adamlar benim Raptor'ıma gidiyorsa bota daha bakalım bence.
Aynen.
üç kişi
Okey, evet, defendi hemen.
Pantheon burada değil.
Çok
atamayız yani şu anda
Yürüyebiliyor mu buraya?
hareket edemem buraya.
atamayız ama.
E'ye manam var da.
Ben yürüyemem, ben yürüyemem.
Full combo'ya yok manam.
Oklayalım yani. C S falan kaybettirebiliriz şu anda sadece.
Tamam o zaman base atıyorum ya. Base'im bozacak abi bu adam. Aynen.
Oralar.
Ben döndüm.
Altı oldum bu arada. Dive istiyorsanız.
Adam benim top side'ımı aldı. Ya şu an bakabilirim tekrar.
Altı oldum.
Bozmaya geliyor.
Kötü gibi.
Direkt i- içine gitsen.
Bence bakalım bakalım.
Yani okey.
Bence bakalım bakalım.
E'ye mana. Ben
Bak
İçine
tank alabilirim.
bakacağım.
gidin, içine gidin, içine gidin.
Rakan'ın flash'ı yok.
Xayah bakacağım.
Tamam. Tamam.
Bakacağım, bakacağım.
Xayah no flash. Xayah no flash. Xayah no flash.
Tankla çıktım. Okey, bence yeterli.
E'leri yemeyin.
Ryze R'si var.
Senin şeyleri almış.
Buradan
Yo aldı. Bütün top side'ım yok. Ben base'den bota geleceğim tekrar.
Tamam.
Ryze, Ryze gelebilir bu arada. Dikkatli olun biraz.
Okey.
Şu var abi.
Missing şu an.
Umarım gelmez ya.
İkisi double flash attı. Lar.
Aynen. Ya Rakan'ı görmedim. Xayah kesin attı. Pink dedim zaten.
Evet, evet Xayah ben aynen. Alacağım time.
Şimdi adamın Raptor'ı otuz saniye, ben o Raptor'lar oynamak istiyorum da Anıl abi base açacak.
Ben bir tık B F için durdum ya.
Ra Rakan'ı bilmiyorum şu an midde olabilir aynen.
Aynen Rakan bitti.
Okey.
İttirip bence bota gelecek.
Bu bence benim Raptor'larım oynayacaklar diyecektim. Yok, adamlar bot side oynuyor. Şu an bir dikkat etsenize beyler.
Bot side'a R, R'si var.
Bunu alıp geleceğim. Pantheon ulti atabilir bota.
Birazdan atabiliyor size.
Tamam geride duruyorum ben. Heal'ım var.
Ben şunu alıp geleceğim bota.
Pantheon'un ultisine E atarım.
Bunu alıp
Zıplayamadım.
Hala missing Ryze.
biz de beraber bot side oynayabiliriz şimdi Bolulu. Ben altı level'ım.
Bir izlemek istiyorum.
Evet evet.
Haberin olsun.
Tamam.
Geliyorum.
Hala missing.
Tamam biz midway'e pushluyoruz şu an arkadaşlar.
Biri bir şey ward attı sanırım. Fake olabilir ama zannetmiyorum.
Yo attı attı. Oradan kullan.
Pink ward var burada.
E, Ryze bence base attı. Şimdi. Attı. Pink'ini alayım.
Bota baktık mı ya? Xayah altı olacak mı?
Bak. Yok. Belki belki belki.
Ultim yok benim. Hoverlıyorum.
Xayah ucunda. Ace yok, Ace yok.
Hoverlıyorum
Xayah
Bakacağım mı o zaman?
size.
Bak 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 Xayah.
no E, Xayah no E.
D C'ledim.
Çok iyi, helal.
Pushlayalım.
Burada pink ward var.
Adamlar bence Void oynayacak bu arada şu an. Bu, bu hamleden sonra.
Ya ben de Void oynamak istiyorum ya.
Yo yo bence o gitti abi.
Pink var burada.
Şu an gitti o. Uzağız baya, benim ultim
Bottan gidebiliriz
Mid'i pushlayıp bota dive atabiliyor muyuz?
yok bir de.
Level altı olmadan Xayah. İki kule arası.
Evet, olur olur olur.
Ama bir iki milyona altı muhtemelen Xayah.
Okey.
Ama abi bu arada kötü
Rakan'ı bilmiyorum bu arada.
Bu leash atıyor.
olabilir bu arada ya.
Void'e.
Swap atıyorlar. Büyük ihtimal swap atabilirler.
Deep, deep yine R atayım.
Swap atabilirler büyük ihtimal.
Ben yokum bu arada bot dive'da.
Top'ta wave yok şu an.
Tamam.
Belki bu base attı ya da yardım ediyor şeye.
Bence swap atıyorlar.
Bence swap atmıyorlar.
Attık base at.
Pantheon ultisiyle coverlayabilirler botu Void'den sonra.
Dönüyorum ben, okey. Dönüyorum ben bir de. İttireceğim.
Swap
Swap attı.
Aa, swap atmışlar.
atmışlar, okey. Swap atmışlar.
Meşliyoruz. Ben base açacağım.
Tamam.
Belki siz Aatrox'u daha fazla darlamaz mısınız ya?
Aa, Rakan burada. Hmm, base'imi bozacak. Duruyorum. Duracağım. Duracağım.
Tamam, ben top'a gidiyorum. Ama
Jarvan şey yap.
Ya bu, bu arada beyler Pantheon yakında aynen.
dikkat edin. Pantheon, Pantheon ultisine dikkat etmeniz lazım.
Ölüyorum.
Şu an Void aldı, base atıp bota gelecek bence. Ben bura kötü abi.
Ben bunu alayım.
Ben jungle'ımı almak istiyorum şu an.
Evet bence de bura.
O zaman base atacağız.
Haberiniz olsun.
Bak karar verelim.
Atabilirsiniz. Ya ata- atın sonra base'den yine bota gelin.
Rakan gelirse bak.
Abi Rakan seni bozacak büyük ihtimal.
Base work'tu mu?
Orada.
Bakıyorlar. Ha. Durduk ya.
Bir de almam
Pantheon
Yapacak bir şey yok.
lazım.
ultisi var arkadaşlar, unutmayın. Benim ultim kırk saniye.
Biraz kötü durumdayız şu anda.
Ya şu an Pantheon yüzde yüz ulti bakacak bota, evet.
Pantheon bakıyor gibi. Evet evet.
Ryze missing yarım mana.
Rakan midde.
Ward atıyor.
Tamam wave aldık ya. Biz base atabiliriz ama.
Okey, base atın, base'den sonra gelin abi, ben de base açacağım şimdi.
Buraya ward at.
Bir daha boss kim ya?
Siz de beraber bota oynayalım.
Sıkıntı yok, yardım ederiz.
Bu çocuk bir kayıp. Bolu dikkat. Okey, burada.
Rakan aslında çok low.
Ryze missing.
Oynasak mı?
Ya bence dön dönmek daha iyi. Çok gold'umuz var.
Abi ward at sana bozacak ya.
Aa.
Anasını sikeceğim ama bak ya.
Aa.
In game.
Hey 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 hey.
Gel, geliyorum bota.
<laughs>
Korkutuyorum, korkutuyorum. Görüyorlar beni şu an.
Pantheon nerede bilmiyorum da top'ta sen chilling'sin büyük ihtimal kanka.
Kanka geliyorum.
<laughs> Allah hala
Beni gördüler ama.
Bunlar
base atamadı ya. Ben bunları alıp
Ben hala
çocuk trollüyor mu acaba ya?
bot alıp geleceğim bota.
atamayacağım.
Kanka bu arada trollü olabilir ha.
Dive geldi.
Dive atıyorlar kanka.
Ben biraz bakmak istiyorum ya.
Tamam, ben top'a geliyorum. Sen istersen biz de top'a dive atalım. Şey Soner.
Geliyorum geliyorum.
Vallahi ben savaşıyorum kanka.
Geliyorum.
Bayağı bir şey attılar ya.
Ulti attı.
Tamam. Evet, şu an bence Caitlyn'i coverlamamız lazım.
Atmadım bu arada.
Caitlyn bedava turret'a vuracak. Xayah'ın item'ı yok.
Bence direkt
Abi arkana dikkat et.
Flash ultisi yok.
buraya vermiyoruz, buraya vermiyoruz. Ben gidiyorum.
Evet, geliyorum ben de.
Holy sana R'm de var. Ryze'ı bozmak istiyorum ben.
Şuraya dikkat.
Next wave'le oynayalım arkadaşlar. Next wave'le botta aggro oynayalım.
E, ittireceğim, geleceğim.
Geliyorum.
Okey. Adamlar
Ah lan
Geliyorum
burada burada.
bozsaydım.
onlar.
Ben giremiyorum hiçbir yere.
Ha, ben geliyorum, beraber gireceğiz.
Şu
Yürüyorum şimdi. Aa bak Rakan burada.
Ultim Rakan ward'ını atmış bu arada.
Rakan'ın ward'unu kırıyorum. Tamam, şuraya da gideceğim.
Bir tane daha ward.
Ryze no flash. Bakmak istiyorum Ryze aslında. Buradan öne.
Rakan gördü beni. Bence botta aggro oynamamız lazım. Bu Caitlyn oynaması lazım. Xayah'ın flash ultisi yokken. Ultim yirmi beş saniye.
Pantheon ultisi yok. Aha.
Rakan'ı cancel'ladım.
on beş saniye.
Rakan'ı cancel'ladım arkadaşlar. Rakan half H P.
Güzel güzel.
Tamam, şu an aggro oynayabilirsin abi istediğin gibi botta.
Mid'e ittirip
Ben buradayım.
Bot turret'a vurmak istiyoruz. Galio mid'i pushlayıp gelsene bota.
Geliyorum geliyorum.
Pantheon ultileri yok dedin değil mi abi?
Evet. Ya botta
Ama belki dönmüş
Xayah'ın flash'ı yok bu arada.
dive attılar işte.
olabilir.
Ryze de gelecek.
İki dakika geçti odaydan sonra, unutmayın.
Tamam.
Ryze ultiyle gelecek.
Okey, ben çıktım beyler. Xayah'ın ghost'unu aldım.
Ryze'e bakayım, Ryze'e bakayım, Ryze'e bakayım.
Sadece turret'a vuruyor.
Gelebilen var mı?
Sadece ben yürüyorum yavaş yavaş. Sadece turret abi, okey mi? Bırak mid'e yürüyorum şu an. Dikkat edin botta.
Tamam. Flash yok. Ben bunu öldürürüm direkt bence.
Okey, bu turret'ı şu an almak istiyoruz.
Buna var mı?
Tamam, ben öldürdüm Xayah'ı.
Dayan yok.
Xayah'ı öldüreceğim ben şimdi.
Okay. Bunu da dive'layalım.
Xayah öldü.
Bekle be, sakin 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 sakin.
Tamam, yavaş. Z- Z- Pantheon benim top
Pantheon top side'a.
Tamam, W'sünü W'sünü aldım.
side'de zaten.
Tankta mıyım ben?
Aynen.
İyisiniz değil mi? Gelmiyorum bota.
Kestik ya.
Bana salın bu kill'i.
Ben bakacağım abi E Q. Tanklıyorum.
Ryze'ı görüyoruz.
Çıktım ben. Ölmemiş olmam lazım.
Yok.
Aynen. Güzel.
Helal.
Helal.
Drake çıkacak şimdi. Benim adam top side'ımı aldı. Ben bu Drake'i almak istiyorum bu arada, tamam mı? Drake'i oynayalım. Galio belki bota yürüyebilir. Mid'e Caitlyn gidebilir. Öyle yapabiliriz.
Mid'e gideceğim ben kanka.
Direkten sonra swap da atabiliriz belki top'a.
Aynen.
Ben mid'e gidiyorum.
Diyorsunuz.
İlk Drake'i alalım, sonra top'a gidebiliriz.
Öyle mi?
Evet.
Tamam direkt o zaman bir tur mid'e gidiyorum, sonra topa swap.
Aynen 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 öyle yapalım. Bence bir şey değil mi? Ben bu Drake'i alayım. Siz mid'i pushlayıp top'ı coverlayın. Adam Galio'ya dive attırmayın top'ta.
Tamam.
Bak.
Ama giremiyoruz şu anda.
Ben bu Drake'i alacağım zaten. Evet, ona dikkat
Bir şey
İleriye bakacağım,
edin.
oluyor.
ileriye bakacağım. Bir de atlarsan.
Pantheon.
Oynanabilir. Oyna oyna.
Bakıyorum.
Ben Drake'i alıyorum.
Pantheon'a bak.
üç kişiler, üç kişiler, üç kişiler.
Flash yok.
Killerim yok. iki saniye.
Aatrox bir yürüyor.
Aatrox buraya yürüyor.
Bunun da flash yok.
Bakabiliriz bu arada.
Aatrox
Dive
Ben mid'deyim ya, bana
ultim var.
bence burası.
bir şey yapamaz.
Flash yok.
Dive atabiliriz. Dive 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 dive.
Flash yok. Flash yok Ryze'ın. Flash yok Ryze'ın.
Tamam. Ryze'a bak.
Kanka ben
Ben bakacağım bu arada.
Yok,
Sen Drake'i
Drake'i yapacağım ya.
tankleyebiliyorsan iyi olur.
al, Drake'i al, Drake'i al, Drake'i al.
Aynen aynen.
Tankleyebiliyorsan iyi olur.
Ben tanklayamam bana diyorsun.
Top'a vuruyor bu arada, haberiniz olsun.
Bakıyorum Ryze, bakıyorum Ryze'a.
Mid'de.
Ben tanklıyorum. Çıktım. Öldüm.
Aatrox yürüyor olabilir. Aatrox yürüyor olabilir.
Aatrox burada. Half H P.
Neyse okey ya.
Bunu
Flash'ı var mı?
Okey, yavaştan bir bakıyorum.
kese.
Her şey var Aatrox'un, her şey var.
Onu kesemeyiz ya. Ultim dört saniye bu arada.
Bile aldık.
Evet.
Yok.
Bakıyorum.
Yok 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 ya.
Mid'i alamazsınız değil mi?
Gerek yok.
Alamayız ya burada.
Bence şu an Herald oynayalım beyler. Hiç vaktimizi kaybetmeyelim burada. Herald oynayalım. Adamlar sadece top tier one'ı aldı.
Sen alabilirsin.
Geliyorum size şimdi.
Rakan'ın item'ını aldım. Pantheon burada.
Ha, tamam, arkandayım.
Vision clearlayacağım.
Pink Ward var burada. Ben şu ward'u almak istiyorum.
Vision clearlayalım burada.
Aynen,
Alabilirsin bunu.
Blue yapıyorlar.
Pantheon bunu alıyor.
Bu arada ben şu an middeyim. Mid'e vurabiliriz. Aatrox botta.
Bence şu an Herald... E, aynen mid'e vurabiliriz şu an isterseniz. Ryze top'ta.
Vuruyorum.
Ama Cannon, Cannon değilmiş. Biraz vuralım sadece.
Vuralım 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 vuralım.
Xayah S yok.
Vur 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 vur.
Aatrox'un T P'si var, unutma.
Al bu turret'ı alalım, bu turret'ı alalım.
Aatrox'un T
Next wave pushlayıp
Okeyiz okeyiz.
P'si var.
Herald'da oynayabiliriz.
Tek sıkıntı
Duruyorum ben bu çalıda.
Şimdi A- Aatrox'un zamanı.
adamın smite'ı upgrade'li bu arada.
Aatrox'un zamanı.
Haberiniz olsun.
Tamam.
Bu wave yardım lazım push için.
Benimki değil.
Pantheon ulti.
Tamam, ben buradayım.
Tamam, buradayız.
Aatrox burada.
Buradayım size. Ul- Ultim on saniye. Ultim on saniye.
Şuna bakacağım.
Dikkat edin, Aatrox da midde.
Ya, Galio'yu görmüyorlar beyler. Galio'yu görmüyorlar. Okey, gördüler şu an.
Tamam, Aatrox trollüyor bu arada.
Ben başlıyorum buna. Okey miyiz? Tamam, ben başladım buna o zaman.
Okey. Bak toptayım ama R'm var size. Engage'ersiniz.
Beni biliyorlar başladığımı. Beyler bakacaklar burada savaş.
Top, topu ittiriyorum.
Haberiniz olsun.
Baksınlar, R'm var.
Bence bak yok.
Girsinler bize daha iyi.
Tamam.
Ya bakabilirler evet.
Pantheon'u görüyoruz.
Evet, beş olmamız lazım. beş olmamız lazım.
Bakacaklar buraya engage.
Pozisyonları
Pantheon ulti bakıyor
Ultim var,
top'a doğru gelin. Top'a doğru gelin.
sanırım.
ultim var, ultim var.
Ryze ulti.
Baktım re, baktım re, öldüler. Hep herkes öldü burada.
Ben öleceğim, ben öleceğim.
Ra Okey.
Xayah no flash ulti. Gel.
Eyvah.
Açtım ultiyi. Ben bakamıyorum.
Yanlış yere gitti lan flash'ım.
Aldım. Okey.
Hmm.
Ben kötü kaldım ya adam.
Okey.
Ben dedim orayı kazandık diye düşündüm öyle girerken de.
Vallahi hepsi bana girdi gibi oldu böyle. Bir beş kişi şey oldu ama tam anlamadım.
Evet, çok içeride kaldım.
Ha, aa, Elemi R'si beni bozdu biraz.
Açtım da. Açabildiğimde.
Şey.
Yani.
Diyecekler bu arada, dikkat et burada da.
Bence top'a gidip Herald basabiliriz ya da mid'i pushlayıp Herald basabiliriz. Adamlar bot görüşe
Ben mid'e
Biri Ryze topta, Ryze
giderse trollüyorlar.
gidebilirim.
topta.
Ben mid'e gidebilirim.
Aatrox'u mu öldürsek?
Evet evet.
Ben
Hangisini yapıyoruz?
Şu an bence mid'e bas, mid'e bas, mid'e bas, mid'e, mid'e basabiliriz.
Mid mi top?
Ultim yok şu an, unutmayın.
Burada şu Pantheon.
Ultim yok, ultim yok.
Ryze ultisi yok değil mi?
Bastım.
Pushlayın, pushlayın, mid'e bakalım.
Ryze ultisi gelmiş olabilir şu an.
Bak bana baksanıza, bakacağım, bakacağım, bana bakın.
bakıyorum bakıyorum.
Okey.
Pantheon buradaydı, ulti bakacak büyük ihtimal.
Ben bunu alacağım.
Ben bu çalda bekliyorum. Aatrox, Aatrox buradan gelecek bence.
Tamam.
Aatrox'a bakın, Aatrox'a bakın, Aatrox'a bakın.
Dikkat edin şu an, dikkat edin orada.
Bakıyorum ama
Orada şu an dikkat edin bence.
Aatrox'a var mı? Uzak kötü mü?
yani geldim de.
Ananı sikeyim, vuramadım.
Ölüyorum.
Orada
Pantheon'a vuruyorum.
Herald'ı vuramadım, dikkat edin.
dikkat, dikkat, dikkat.
Herald'ı vuramadım.
Biraz yavaş.
Ölüyorum gibi. Var mı yardım?
My bad, my bad de. Botu alalım, botu alalım.
Bu vuruyor mu kuleye?
Mid wave'i alacağım ben.
Vur, e, vurmayacak. Hayır sanırım. Ama bug oluyor bazen, vurabilir.
Yok.
Ejder'e otuz bu arada.
<laughs> Ber- beraber vursak alabiliriz belki. Ben vuramıyorum pek.
Bakacağım buna. Xayah'ın ultisi var mı?
Var.
Var var.
Anladı.
E, vardır.
Vardır.
Bakalım buna. Ulti atarsa bana diyeceğim.
Bu arada tek başına galiba o. Bunlar botta iki kişi.
Bir daha bozacağım onu.
Nasıl vuramadı ya?
Cuk cuk bak.
Tamam. Bakıyorum.
Rakan yürüyor.
Dragon'ı oynuyor muyuz?
Xayah'ın flash var mı?
Yok.
Tamam, Xayah öldü. Tamam, Drake'i alalım şimdi Anıl abi bence.
Geldim de. Bekle oynayalım.
Ben ama toptayım şu anda. Öyle bir sıkıntımız var.
Hmm. Ama adamların A D carry'si de yok. Bence buraya oynamalıyız.
Tamam, sen belki pushlayıp.
Yürümen lazım.
Geliyorum.
Yo yo, adamlar bakar dört v dört savaş. Bak direkt bakabilirler bu arada Pantheon ultiyle dikkat edin.
Tamam, yürü fightlayalım. Yürü fightlayalım.
Geliyorum.
Pantheon ultisi attılar.
Out Aatrox C P atabilir.
Pantheon no ulti, Pantheon no ulti, no
Aatrox C P attı.
Ve öldüm ben.
flash.
Veya ölmedim.
Bollu'ya geliyorum. Bollu'ya...
Pantheon no ulti, no flash.
Geliyorum Bolu.
Ryze'a var mı?
Ben de geliyorum Bolu.
Ryze, Ryze, Ryze. Geldim kanka.
Tamam, yürüyorum.
Look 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 look. Nice.
Bana var mı?
Q'm iki saniye.
Eyvah.
Look, bak, bak Aatrox'a bak, Aatrox'a bak.
Aatrox'a bakın. Aatrox, Pantheon no flash, Pantheon no flash. Abi Xayah gelecek. Xayah'ın flash ult şey ultisi yok.
Kanka Dragon.
Drake'i alabilir misiniz?
Drake'e başla direkt. Drake'e başla direkt.
Helal.
<laughs> Zayan ultisi yok, çeksenize Drake'i, evet.
Dur şunu çeksene biraz. Çalmasın Xayah. Evet.
Anıl abi çeksene.
Kanka dur.
Hadi gel.
Benim ultiye manam var, sadece ulti basacağım geri.
Ben anlamadım.
Şurada vision'ları var.
Anıl abiye ne oldu orada, niye gülüyor?
<laughs>
Abi look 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 diyor sonra. <laughs>
Ya ne yapayım?
Bu arada alışkanlık, ben de İngilizce
Ya,
Alışkanlık abi.
konuşmaya çalışıyorum hep abi ya.
tamam iyi. <laughs> Sıkıntı yok.
Aklıma hep İngilizce geliyor. <laughs>
Tamam focus focus focus.
Neyse Atakan var.
Abi Atakan'a girmesinler bak.
Pantheon'un flash yok. Pantheon no flash.
Infinity bitti.
Okey girmemiş.
Çok eğlendim ya.
Ben çok güçlüyüm.
Bende flash yok. Ben de güçlüyüm de flash'ım yok bu sefer.
Ee, yedi K yedi K.
yedi K yedi K.
Bakabiliriz.
Fight'a focus on fight.
Geliyorum geliyorum. Fightlayalım
Focus on.
on K.
fightlayalım.
Çalmaya
Ultim sekiz.
Tamam, focus.
Çal Elami çal.
Ben okeyim, komboları yok. Yo yo çalmadım da şey oynayalım.
Look look look. Bana bak bana bak bana bak bana bak.
At
Ananı avradım.
kovala ya. Kovala kovala kovala.
Girin girin girin.
Bence kovalayalım, turret yok. Bak bak bak, Ryze'a bak, Ryze'a bak.
Ryze'dan başla.
Yavaş.
Yavaş.
Böyle flash ulti atacağım. Bak buraya, bak buraya.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Onunu sikeyim, onunu sikeyim.
Yardım hepsini.
Step bro, step bro olayı.
Ananı avradını.
Onunu sikeyim.
<laughs> Adamları deliye aldık.
Oyun bitiyor mu lan?
Bomba bomba combo. Look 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 look.
<laughs> Look look look.
Bu arada şu ikisi summoner basmış, ping dedim.
Oyun bitmez büyük ihtimal.
İnip alırsın ama inip alsanız mı?
Bitmiyor oyun ya. İnip almalı mıyız?
Yok,
Useless
Kuleyi alalım.
almayın almayın. Sadece tower alın.
ya useless useless.
Bu kuleyi alalım.
Useless. Useless.
Kuleyi alalım mı ya?
Bence tower'ı alalım alalım.
Kuleyi alalım.
Tower'ı alalım. Gold gold beyler, alın.
Tamam hadi alalım. Ben top'ı pushlamaya gidiyorum.
Ben bir de look yok.
Atakan yirmi bin gold aldılar ama ya.
Bizi bozacak bu arada.
Okey okey abi, eşitledik şu an.
Tamam.
Pantheon ulti atabilir beyler, uzakta base atın.
Gel.
O Rakan koşacak abi, ben diyeyim size.
Aatrox'un yok.
Evet, bu, bu base attırmaz.
Bana ulti bakabilir Pantheon.
iki dakika var.
Bakıyorum.
Şu an biz beyler mid'i pushlayıp perma top tier bir alalım. Drake'den önce, sonra solo oynayalım.
Poli baksana. <laughs>
<laughs>
Flash'ım elli saniye.
Avantajı var şu an.
E, şu an önemi yok
Aatrox.
Topu catchlemem lazım.
ama adam bu, evet o wave gitti bu arada.
Vision almamız lazım. Topta gösteriyor. Topta gösteriyor. Vision, vision, vision.
Ama o vision alalım da şu an oynanacak bir şey yok. Top tier bir oynamak istiyoruz. Şu wave'le oynayacağız beyler.
Neyse bu wave'i bu vision tutalım.
Bu
Bu arada bir şey
Evet, buralarda takılalım.
arada abi Pantheon sana böyle ulti atama o, ulti atamaz, haberin olsun
oynamaya da ihtiyacımız yok.
Ya
E'm
abi, eğer görüyorsak
durumsal.
var bu arada, evet.
site'ları.
Yakınsanız atamaz, evet.
E'm var, E'm. Evet.
Şu an herkes
Site'ları
E'm var.
missing.
Aatrox'un
görüyorsak atamaz. Şu an dikkat etmemiz
Herkes missing.
adamların
lazım mesela.
Herkes missing.
adamların move'u var.
Şu an dikkat etmemiz lazım.
Adamların ikisinin de
Attı.
Aynen bak attı.
move'u var.
Tamam okeyiz.
Tamam çok iyi çok iyi.
Bu kadar.
Ultim var, ultim var, ultim var. Bir tane daha ittiriyor.
Şu an şimdi sıra bize geçecek. Mid'i pushlayıp top wave'e gidiyoruz arkadaşlar.
Bir tane daha ittiriyor.
Şu an top wave oynuyoruz.
Rakan'ın vardı yok. Rakan'ın vardı yok.
Galio sen yürümüyorsun, biz sana yürüyoruz. Şu, şu turret'ı alıp base atıyoruz beyler. Go.
Tamam.
Şimdi Sion mid'e gitsin, top turret alıp base atıp Drake oynayacağız.
Tamam, şurada wardları var büyük ihtimal.
Alalım şu turret'ı.
Ben bir wardları...
Önemi yok, önemi yok. Bu wave, bu turret'ı alalım. Bak beni gördüler.
Tamam, Aatrox T P için.
Rakan base atıyor zaten.
Tamam, bu wave alıp base atıyoruz. Bu wave alıp base atıyoruz. Şey, turret alıp base atıyoruz.
Wave'i de, wave'i de pushluyoruz.
Tamam, wave al. Ben hızlı base'im var. Beraber base atalım.
Ben de base atıyorum.
Döndüm. Okey.
Bir de bakıyorum.
Tamam, base atıp mid'e gidiyoruz şimdi.
Rakan ulti mi attı lan?
Yok.
Abi şey emote atıyor ya.
Yürüyorum bir de.
Bir bakayım. Atmamış ya.
Galio emote atıyor ama yani.
Aynen.
Beni gördü, Rakan da gördü.
Vision'ı geri alalım. Rakan'ın bir ward'u yok bu arada üstünde. Rakan'ın base atması lazım beyler.
Aynen atmış. İki tane ward'unu kırdık. İki tane ward'unu kırdık. Bir tane ward'u kaldı adamın.
Bak şurada ward'u var adamın.
Ee, mid push yok şu anda.
Burada bir.
Bak Rakan burada.
Aynı senin.
Bendeler, bendeler mi?
Rakan arkada. Rakan arkada.
Bendeler, bendeler, bendeler. Ya da
Bu, bu arada trollüyor bence Rakan burada.
Evet, bakabiliriz, bakabiliriz, bakabiliriz.
Ar Amına koyayım, ne oluyor?
Force'un.
Tamam tamam. Botu botu mid'e pushlayalım.
Tamam, okey, okey. Back.
Go mid push, go mid push.
Burada var.
Aatrox da burada.
Geldim bak, bu vision bizim beyler. Burası bu şimdi bizim trap koyuyoruz, adamları sokmuyoruz buraya. Flank'ten gelebilirler sadece. Mid'e dönebiliriz bak. Rakan arkamızda, mid'e bakabiliriz burada.
Bir tür bir şey yapacağım. Bana baksanıza bir. Bir bana bakın.
Bakıyorum, bakıyorum ben sana.
Bakabilirsin abi. Aggro oynayabilirsin Anıl abi. Rakan botta.
Tamam, bayağı iyi.
Xayah yarı can.
Bak şimdi ne bak şu vision bizim, sadece Rakan'ı bulmamız lazım arkadaşlar.
Hemen bulacağım, ben bulacağım.
Rakan arkamızda bak.
O, o iş bende, o iş bende, o iş bende.
Ben bu çekeceğim Drake'i şimdi bize doğru. Şurada alacağız Drake'i, tamam mı?
Bir dur, mid'i pushluyorum. Mid'i pushluyorum bak.
Tamam abi.
Bakıyorum ben Rakan'a biraz. Dürtüyorum.
Tamam, buraya Pantheon ulti atabilirim. Şuraya bakalım arkadaşlar. Adamlar bot side'dan gelecek. Bak Ryze vuruyor.
Okey, yarı can, yarı can Rakan. Ben Rakan'ı marklıyorum. Rakan'ı marklıyorum.
Adamlar kaybediyor şu an bu arada midden.
Trap dizeceğim.
Aynen, yapabilirsin abi. Adamların top'tan gelme olasılığı yok. Şu adama E Q atabilirim.
Atma.
Belki Fog'dan. Okey.
Rakan'a gidelim.
Bu arada şu an kal. Aa,
Gir gir gir.
Rakan arkada, Rakan
Rakan burada lan.
Rakan'ı öldür.
arkada.
Rakan'ı öldür.
Rakan'ı öldürebiliriz bu arada. Follow up'ları yok. Bak Rakan'a. Öldür bunu, öldür direkt. Tamam. Al
Çok iyi.
Pantheon'u, Pantheon,
Drake alalım şimdi.
Yana bakıyorum.
Pantheon, Pantheon.
Aa, bakarız. Pantheon'un flash up. E Q attım Anıl abi kurtarmak için.
Flash attım. No flash Pantheon, no flash Pantheon.
Aatrox'u kes, Aatrox'u kes.
Ee, şey şey şey. Neye öldüm ya?
Aatrox'u kes, Aatrox'u kes arkadaşlar.
Eğer Ryze'a Ryze'a.
Aatrox no flash, Ryze'a baktım. Aatrox Ryze no flash, Aatrox Ryze no flash.
Neyse, okey.
Al, ben Drake'i yapıyorum. Aatrox Ryze no flash.
Ryze'ı vallahi görmedim ben de. Okey.
Tamam, alalım Drake'i.
Ryze al.
Base atıp mid top oynayacağız şimdi. Bot wave pushlayabilirsiniz bu arada biriniz.
Pushluyorum, pushluyorum.
Eğer
Vision'ı aldı Rakan, haberiniz olsun. Şurayı almamız
Ben direkt mid'e
Bu flank'e dolanıp
lazım geri.
mid'e geliyorum.
Ben bir bot kampları alayım ya.
Ultim.
iki saniye bekleyin.
bence de öyle yap, bence de.
Tamam.
Ben mid wave alırım.
an yapıyor olabilirler mi?
Yo yo, yapamazlar, yapamazlar. Bu Nash adamlar için ölüm direkt.
Tamam, acele etmeyin. Bot kampları alıyorum. Boşa gitmesin.
Ha. Şu mid wave'i ben alsam olur mu?
Ama Blue'yu al abi, Gromp çok, tamam mı? Blue al sadece Anıl abi.
Acaba.
Gromp'u alma. Yo yo, çok çok. Şu an oynamamız lazım.
Wave'i ben.
Gel abi.
Tamam, geliyorum.
Pantheon burada.
Bu arada acele etmezseniz benim item bitiyor. Bayağı güçleniyorum mid
Ya ben Rakan'ı bulacağım.
Bence onun önemi yok beyler.
Bekle, ben Rakan'ı buluyorum.
Bence bak next mid wave'i pushlayalım arkadaşlar.
Rakan'ı bulalım. Nash'e bile başlayıp evet, Caitlyn trapleriyle oynayabiliriz. Bak, Ryze'ın flash yok mesela. Şunlara bakamaz mıyız?
Aa, Rakan arkada,
Rakan arka, Rakan
Rakan arkada.
Rakan arkada, Rakan.
Rakan.
Buldum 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 buldum. Bakacağım
Rakan çok uzak.
Bounty beni bırakmayın da bir anda.
bakacağım Rakan'a.
Abi p- sendeyim, sendeyim.
Yo yo siz merak etmeyin. Siz devam edin, ben R
Aynen aynen aynen. Biz
Beyler bak,
atarım size.
Rakan'a gidiyoruz.
Galio bize ulti baksın. Rakan'ı sadece rahatsız etsin Galio. Bak buraya bakabiliriz.
Tamam çıktı çıktı. Çıktı çıktı.
Bak şurada adamlar trollüyor mesela. Rakan çok uzak. Bak Ryze'a bakamaz mıyız?
dörtte beş olur. dörtte... Aa, bak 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 bak.
Flash yok. Baksanıza bak bak bak. Ryze'a bak. Ryze no flash. Ryze'ı kes. Okey.
Bakıyoruz Ryze'a.
Ben T P atıyorum bunlara.
Geri geldim. Buraya baktım. Buraya baktım. C C'ledim ikisini de. Kes. E, Nash alalım sonra.
Xayah ult, Xayah ult.
Ha, Ryze, Ryze, Ryze.
Rakan burada Rakan.
Baktım buna, baktım buna. Bak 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 bak.
Xayah ult, Xayah ult, Xayah ult.
bak. Xayah no flash, Xayah no flash. Tamamdır.
Nice.
Okay, we, ben, we can end, we can end.
Bitir, bitiririz, bitiririz.
Biter
Dur minyonu alıp
Good
ya, biter.
gel.
Gel gel.
job guys. Good job guys.
Ha ben sizin...
Minyon geliyor.
Okey.
Lan ölmüyor lan bu.
<laughs> Ben ölüyorum oğlum.
Aba. Aman.
Bitti bitti, go go.
Gel gel.
G G.
Güzel. Şimdi bir saat daha mı bekleyeceğiz? İnşallah düzelmiştir ya.
Yo, düzelmiştir bence.
Bu oyun ama draft gap çok vardı bence ya.
Düzeldi düzeldi.
Biz kazandık draft'ı.
Bence de bizim draft iyiydi bayağı.
Hmm.
Ama iyi de oynadık ya bence.
Bir de hata
Ya iyi, draftımıza uygun oynadık ama draft gap vardı.
Ama sıkıntı neydi biliyor musun abi?
Bence o öyle yaptığımızda troll bir tık.
Eğer sen geri düşersen, sen geri düşersen fena bokuyorduk ama.
Nasıl at?
Matchup'ımız çok iyiydi bence. Ya
yok, bottaki gank'i biz trolledik ya.
Hayır hayır. Gank.
Ward atmam lazımdı. Benim hatam.
ya ölmemiz ama şey olmadı ki mesela. Whatever oldu.
Ha, kötü olmadı.
He.
Evet kötü olmadı.